Merhaba arkadaşlar, ben Seller Sprite'den Yalçın. Her zamanki kimi buradayız. Ee, Bugün iki tane değerli misafirimiz var. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkürler, sağ olun. Ben de iyiyim. E, Lütfen başlayalım. Ee, ilk önce sizi tanıyalım. Lütfen kendiniz hakkında bahseder misiniz? Biraz sizi tanıyalım. Ondan sonra e, teknik konulara geçeceğiz. Lütfen sizi tanıyalım önce.
Tabii ben Eren Yücel, e, Seller Doping kurucu ortaklarındanım. E, yaklaşık kendim dört yıldır e, Amazon üzerine e, çalışmaktayız. Ama genel olarak şirketi ortaklarımızla son sekiz yıldır Amazon üzerine ticaret yapıyoruz. E, mevcut şirketimiz de yirmi yıllık bir e, yazılım şirketidir. E, onun dışında farklı sektörlerde de e, bu arada şirketlerimiz var. İşte sigortacılık sektöründe var. E, bir dönem eğitim vermiştik. E, eğitim alanında vardık. E-ticareti zaten yapıyoruz. Onun dışında e, yazılım olarak da yirmi yıldır faaliyetteyiz.
Ozan abi sizinle devam edelim.
Merhabalar, ben Ozan Yücel. Ee, ben de Seller Doping'in kurucu ortaklarındanım. Ee, zaten e, Eray Yücel'le benim abim oluyor. iki bin on dört yılından beri de e, bahsetmiş olduğu o diğer sektörlerde de birlikte e, çalışıyoruz. E, Seller Doping'le de e, sektöre e, yeni bir hava katmak istiyoruz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ya ben bazen kas yapıyorum.
Tamam.
Türkiye'de görüyorum. Bayağı kişi Türkiye'de dropshipping yapıyor yani. Bayağı bayağı insanlar var.
Evet.
Hocam e, sorumuza geçelim. Nasıl oldu fikir? Nasıl ortaya çıktı? Seller Doping ismini nasıl buldunuz? E, ondan bahsedelim lütfen. Nasıl gelişti bu süreç?
Ya Yalçın Hocam aslında şöyle, e, şimdi halihazırda biz de e, biliyorsunuz Amazon yapıyoruz, e-ticaret yapıyoruz, dropshipping yapıyoruz. E, şunu fark ettik yani e, zaten yazılım şirketi olduğumuz için kendi kaynaklarımızı kullanarak belli tool'lar yaptık, belli uygulamalar yaptık, eklentiler yaptık. Günün sonunda şunu fark ettik. Diğer yazılım şirketlerinde e, hani eksik de denilebilir ya da ihtiyaç da denilebilir. Nereden baktığınıza bağlı. Bazı ihtiyaç olunabilecek detaylar olduğunu fark ettik. E, bunları tabii kendimizde e, uygulamalı bir şekilde e, kapatabilmek adına çalışmalar yaptık. Fakat sektörde böyle bir ihtiyaç olduğunu fark edince dedik ki neden biz bunu sektörde e, insanların e, kullanımına sunmayalım diye düşündük. E, ve bu yazılımı e, halihazırda var olan e, kendi içimizdeki butik çalışmayı genele yaymak istedik. Bununla ilgili bir çalışmaya başladık. Yaklaşık bir buçuk sene oldu. E, ve e, son çeyreğe yetişmek üzere son testleri yapıyoruz. E, muhtemelen son kullanıcılarla son çeyrekte buluşacağız.
Tamam hocam, şöyle bir şey sorayım. Amazon to Amazon mu yoksa nasıl çalışıyor yazılım?
Yani genel olarak Amazon to Amazon çalışıyor.
Ee,
Fakat e, diğer e, e-ticaret siteleri üzerinden de tabii yazılımımızın e, bağlantıları olacak. Bu konuda Ozan Bey daha detaylı bilgi aktarabilir. E, ben ona devredeyim.
E, Yalçın Hocam orada e, Amazon to Amazon olarak zaten e, sistem bu şekilde devam edecek. Bizim yazılımımızda da e, bir dropshipping yazılımı olduğumuz için Amazon to Amazon şeklinde ilerleyecek. Fakat e, ilk fazdan sonra e, biz yazılıma e, daha farklı e, özellikler de ekleyeceğiz. E, yani yazılımı bir F B M yazılımı olarak da düşünebilirsiniz aynı zamanda. E, kullanıcılarımız e, toptancılarla anlaşıp, e, markalarla anlaşıp oradan e, çektikleri envanteri de yazılımımıza yükleyebilecekler. E, ve stok kontrollerini, envanter yönetimini, sipariş yönetimini e, direkt bu şekilde de sağlayabilecekler. E, yazılım modül modül e, olarak düzenlendi. E, ve e, ilk fazdan sonra e, bu gibi yeniliklere de e, imkan verecek şekilde e, teknik kısmı ilerletildi. Sadece Amazon to Amazon değil, e, diğer e-ticaret sitelerini de e, ekleme düşüncemiz var e, kaynak olarak. E, ve dediğim gibi bir F B M yazılımı gibi e, toptancıdan, markadan e, çekilen envanteri de kullanıcılarımız e, envanterlerini listeleyebilecekler ve yönetebilecekler.
Abi şu ara bir şey e, aklıma geldi. Ben burada Temu'nun ofisi var. Oraya gittim, onlarla görüştüm. Hatta bilmiyorum geçen konuşmuştuk mu sizden? E, Temu'nu biliyorsunuz değil mi? E, Podcast'tan sonra Temu ile alakalı da hatta bir görüşme de yapabiliriz.
Evet. Evet.
Yani bazı fikirlerim var. Siz de yazılımcısınız. Son, sunurum size. Ha, öyle bir şey yapılabilir mi? E, diye e, şeyden sonra da konuşuruz hatta podcast'tan sonra. Arkadaşlar belki Temu konusuna gelebilir e, bu ara e, hocalarla.
Olur hocam.
E, Ozan abi şeyle e, eğitim olacak mı? Şununla alakalı. Nasıl?
Ee, hocam şu şekilde e, yazılımla ilgili zaten e, YouTube'da videolarımız olacaklar. Yazılımın özellikleriyle ilgili kullanıcılarımız buradaki videoları izleyerek e, yazılımın her noktasına hakim olacaklar. E, fakat kullanıcılarımız, e, kullanıcılarımızın talebi doğrultusunda birebir destek de sağlayacağız bu noktada. E, direkt randevular oluşturarak e, kullanıcılarımızın talebi doğrultusunda birebir ekranlarımızı da e, kendilerine göstereceğiz ve bir eğitim sürecimiz olacak. Bunlara ek olarak e, her haftada düzenli olarak e, canlı yayınlarla kullanıcılarımızla birebir de iletişim sağlamayı düşünüyoruz bu noktada.
Evet.
Evet arkadaşlar, hatta ben şöyle bir şey dropshipping ben yapmıyorum. Arkadaşlarımdan duymuştum. Mesela return oldukta bir sorun oldukta onlar diyorlar biz e, kullandıkları dropshipping yazımına yazıyorlar. Bir gün sonra iki gün sonra dönüyorlar bize. Ben geçen sizinle konuştuğum zaman onu demiştiniz ki biz bunu daha hızlı şekilde bir saat içerisinde belki live chat yapıp oradan en hızlı bir şekilde e, çözeceğiz bu sorunu demiştiniz.
Evet, e, Eğitim eğitim dışında hocam aynı zamanda e, yedi yirmi dört destek de sağlayacağız. E, yani canlı desteğimiz olacak ve telefonla da iletişim sağlayabilecekler kullanıcılarımız.
Evet.
Yani direkt e, bize ulaşım sağlayabilecekler. İsterlerse mail üzerinden, isterlerse telefon üzerinden, isterlerse canlı chat üzerinden. E, bizim en önemsediğimiz noktalardan biri zaten e, müşterilerimizden gelen feedbackleri önemsiyoruz ve aynı zamanda o iletişimi hiçbir zaman koparmayacağız kullanıcılarımızla.
Başarılar hocam inşallah. Ee, şu an aklıma başka bir şey. Biz iki bin on sekizde Amazon'a başlayınca bazı kişiler o zaman da dropshipping yapıyordular. O zaman herkes diyor ya dropshipping bitecek, bitecek. Yıl oldu iki bin yirmi dört hala dropshipping bitecek diyorlar ama bakıyorsun herkes dropshipping yapıyor. Şu an aklıma gelen soru, belki kime Eray Bey size sorayım. Ee, sence ne düşünüyorsun yani ki dropshipping sürdürülebilir bir iş modeli mi ya nasıl olacak?
Buyurun.
Sen nasıl görüyorsun birkaç yıl sonra e, dropshipping'in e, vaziyetini?
Ya biz de e, bu e-ticarete başladığımız zaman, dropshipping'e başladığımızda o yıllarda da e, işte e, dropshipping bitecek, e, işte uzun soluklu bir iş modeli değil diyorlardı. E, bizden önce de başlayanlar için aynı şey geçerli. Bugün hala devam ediyor. Buradaki tek e, aslında trik şudur. E, kurallara uygun bir şekilde yapıyor olmamız lazım. Sürdürülebilir olması için, yani dünyada bütün iş modelleri aslında böyle. Eğer biz dropshipping iş modelini sürdürülebilir bir iş modeli olarak devam etmesini istiyorsak önce biz kendimize dönmeliyiz. Yani e, dropshipping yapanlar için söylüyorum bunu. Politikalara uymamız gerekiyor. Çok fazla politika dışı e, hamlelerde bulunanlar var. Gruplarda görüyoruz, etrafımızdan duyuyoruz vesaire. Bir kere e, bu noktaya önem vermemiz gerekiyor. Biz yazılım şirketi olarak da politikalara uygun bir şekilde hareket edeceğiz. Kullanıcılara da bunu öneriyoruz. Eğer bunları yerine getirirsek, politikalara uyarsak, kurallara uygun bir şekilde ilerlersek tabii ki iş modeli sürdürülebilir olacaktır. Ama biz e, bu politikaları ihlal edersek ister istemez önümüze sürekli bir engel çıkacaktır ve her engelde e, aşama gitgide zorlanacaktır. E, biz kurallara uyarsak bu iş modeli sürdürülebilir olacaktır.
Tamam hocam. Ee, şöyle bir şey sorayım. Depo konusu da başka bir konu. Kaç tane depoyla çalışmayı planlıyorsunuz hocam?
Ozan Hocam devam etsin bunu.
Ee, hocam bizim e, kendi depomuz da olacak. E, Amerika'da e, depomuz olacak. E, fakat e, burada bir tekel mantığı oluşturmayı düşünmüyoruz. Yani kullanıcılarımızı sadece bir depoya bağlamayacağız bu noktada. E, alternatif depolarla da anlaşmalarımız var. E, kullanıcılarımız bu noktada depo tercihlerini kendileri yapabilecekler bu alternatif depolar sayesinde de. E, aynı zamanda e, sadece e, Amerika üzerinde değil, e, Amazon'un Amazon'da e, kullanıcılarımızın satış yapacağı diğer pazarlarda da depo anlaşmalarımız olacak. Yani depo ağımız e, geniş olacak bu noktada ve kullanıcılarımızı mağdur etmeyeceğiz.
Tamam hocam, Çin'de lazım olursa ben de yardım ederim buradan yani. <laughs>
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
<laughs>
E, A P I bağlantısı olacak değil mi hocam? Anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet evet. E, A P I bağlantımız olacak. E, bu noktada da zaten herhangi bir problemimiz yok. E, tamamen A P I bağlantısı üzerinden devam edecek işlemler.
Tamam. E, A P I bağlantısı varsa şu an akla böyle soru geliyor hocam. Yani müşteri e, gizliliği, böyle security, güvenilirlik, bunu nasıl çözüyorsunuz? Yani bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir önlem almıştınız? E, Eray Bey, belki sana sorayım.
Tabii tabii hocam. Şimdi biz e, e, konuşmanın en başında söylediğimiz gibi yirmi yıllık bir yazılım şirketiyiz. Normal şartlarda yazılım, yazılım şirketi olarak e, C R M ve insan kaynakları operasyon yönetimi tool'u yapıyoruz aslında. Ve çalıştığımız firmalar e, gerçekten büyük ve global firmalar. Bunlar bizim için en büyük referanslar. Yani birkaç tane örnek vermek gerekirse e, lojistik sektöründe mesela Borusan, Borusan'la çalışıyoruz. İşte Bukoli ile çalışıyoruz. Sigorta sektöründe Aksigorta, Anadolu Sigorta, Allianz gibi şirketlere e, hizmet veriyoruz, yazılım hizmeti veriyoruz. Onun dışında Getir'e, Exxen'e, e, Total Enerji'ye, Toyota'ya, Watsons'a, e, hazır giyim sektöründe Eren Holding'in işte Lacoste'u, Gent'ti, e, Nautica gibi markalara, e, Vestel'e, Koç Sistem'e hizmet veren bir yazılım şirketiyiz. Bu yüzden e, hani referanslarımız da çok güçlü ve biz bu işi kurumsal aynı zamanda profesyonel olarak yapıyoruz. Yani e, hem bize hem referanslarımıza kullanıcılar güvenebilirler. E, bu konuda e, açıkçası net ve e, kurumsal bir yapımız var.
Şu an hocam sizin web siteni tasavvur ediyorum aklımda. Böyle aşağıda şeyler geliyor. Ortak olarak çalıştığınız bunlar, bunlar, bunlar. Ve iyi büyük bir e, referans olur bence.
Evet,
O web sitesi koyuyorsunuz ya bizimle ortak çalışan şirketler.
evet, evet,
Bilmiyorum siz koymuşsunuz mu ama çok iyi bir e, marketing taraftan da yine müşterileri çekme güvenilir a- taraftan da bence çok iyi bir em, şey olur onu koymak oraya. Güven artırır yani ki insanların güvenini kazanmak için iyi bir e, yatırım mı diyeyim, hareket olur yani.
evet,
Hocam e, başka bir soruya geçelim.
evet, evet, kesinlikle.
Şimdi e, Amazon Amerika'da, Amazon Avrupa'da, Av- Avustralya'da, ne bileyim e, Dubai'de hangi marketplace'leri başta planlıyorsunuz? Hangi tarafta çalışacak, nasıl olacak ondan bahseder misiniz lütfen?
Ee, hocam e, Kuzey Amerika'da, e, Kanada'da, Amerika'da, e, Meksika'da e, pazarında kullanıcılarımız yazılımımızı kullanabilecekler. Aynı şekilde Avrupa'da, e, Japonya, Avustralya, Singapur, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan e, bu pazarlarda da kullanabilecekler. Bir de ek olarak Türkiye'de de e, yazılımımızı kullanabilecekler. E, Türkiye üzerinden de dropshipping yapmak isteyen kullanıcılarımız dropshipping yapabilecekler.
Ve e, Amazon'un bulunduğu Amazon to Amazon şeklinde de olacak demiştik ya, Amazon'un bulunduğu pazarları da kaynak pazar olarak kullanabilecekler.
Evet.
O yüzden e, Amazon'un bulunduğu pazarlarda e, depo anlaşmaları yapıyoruz. E, sadece Amerika'da değil, diğer pazarlarda depo anlaşmalarımız mevcut. E, kullanıcılarımız bu pazarları da kaynak pazarı olarak kullanıp ürünlerini depolara çekip depolardan müşterilerine gönderebilecekler.
E, Yani e, bilmiyorum tam olarak anladım mı ben? E, sizin her ülkede depo mu olacak? Öyle mi? E, anlamam gerekiyor.
Ee, şu şekilde olacak hocam. Ee, amacımız e, her Amazon'un e, olduğu her pazarı aynı zamanda kaynak pazarı olarak e, kullanıcılarımıza açabilmek istiyoruz.
Evet.
Zaten e, az önce adını verdiğim ülkelerde satış yapabilecekler. Aynı zamanda bu ülkeleri kaynak pazarı olarak da kullanabilmelerini istiyoruz. E, bu noktada anlaşma yaptığımız e, ülkeler var. E, depo anlaşması yaptığımız. E, amacımız e, mümkünse tümünde anlaşma yapıp depolarla anlaşma yapıp E, bu noktada da Amazon'un bütün pazarlarını kullanıcılarımıza aynı zamanda kaynak pazarı olarak da açmak istiyoruz.
Hı, tamam. E, şöyle bir şey sorayım hocam. En fazla s- sipariş hangi ülkeden e, oluyor genelde şu aralar ve insanlar bunu en fazla hangi ülkeden alıp e, gönderiyorlar? Amazon to Amazon olarak söylesem, sorsam.
E, şu anda ağırlıklı olarak e, zaten yazılımlar da bu, sadece buna imkan sağladığı için e, kaynak pazarı olarak kullanıcıların büyük çoğunluğu Amerika'yı kullanıyor. E, ürünleri Amerika'dan alıyorlar, e, Amerika pazarından. E, ve ağırlıklı olarak satışlar şu anda e, dropshipping e, iş modeline bakacak olursak satışların büyük bir çoğunluğu Kanada'ya oluyor.
Hı, tamam, tamam hocam.
Evet.
Anladım. E, hocam Ee, tamam hocam, ben podcast yapınca da arkadaşlar genelde bana böyle soru soruyorlar. Yani Amazon'da da biz ürün yapırken de bunu aynı şekilde yapıyoruz. Yani ürünü bir şekilde nasıl private label olarak farklılaştırırız. Yani genelde her şey böyle. Ya araba markasına bakıyorsun, içindeki araba markaları e, normalde Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da olan bir arabayı götürmüşler, farklılaştırmışlar. Yüzde iki, yüzde üç burada satıyorlar yani. Genelde business bu şekilde gidiyor. Herhalde siz de daha iyi bilirsiniz hocam. Bunu neden soruyorum? Ee, pazarda şimdi yazılımlar var. Ee, Türkiye pazarında. Siz nasıl bir şey yapıyorsunuz? Yani mesela farklı olarak ne yapıyorsunuz ki onunla müşteriyi daha fazla çekecek, çekmeyi hedefliyorsunuz? Yani sizi kısacası sorsam farklı kılan özellikler neler başkalardan ya da ki hedeflediğiniz farklı özellikler neler? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki hocam. E, aslında birçok farklı özelliğimiz olacak. E, kaynak pazar çeşitliliğimiz olacak. Az önce bahsettiğim gibi.
Evet.
E, Amazon'daki bütün pazarları kullanıcılarımız kaynak pazar olarak kullanabilecekler. E, buna ek olarak kişiselleştirilebilir e, bir menümüz olacak. Seller Central'daki gibi kullanıcılarımız sık kullandıkları menüyü direkt dashboard'a, ana sayfalarına ekleyebilecekler. E, bu da e, yazılımı daha pratik kullanmalarını sağlayacak bir özellik olacak. Ee, ana kullanıcı ve alt kullanıcılarımız olacak. Amazon'daki user permission gibi düşünebilirsiniz hocam. Ee, burada da özellikle ekip olarak çalışanlar noktasında e, bu özellikle çok faydalı olacak. E, sınırlı e, erişim sağlayabilecek ana kullanıcı, alt kullanıcılara. E, buna ek olarak Keepa entegrasyonumuz olacak. Keepa'daki verileri de e, yazılım üzerinden kullanıcılarımız çekerek e, bu veriler üzerinden filtrelemeler gerçekleştirebilecekler. E, yedi yirmi dört canlı desteğimiz olacak, e, bahsettiğimiz gibi. Telefonla da iletişim sağlayabilecek kullanıcılarımız, yani call center hizmeti sağlayacağız bu noktada. E, Pricer hizmetimiz daha detaylı olacak. E, sadece e, Buybox'la ve Lowest'la rekabet etme şeklinde değil de e, F B A satıcısıyla ayrı rekabete girebilecekler, F B M'le ayrı rekabete girebilecekler. E, bu gibi özelliklerimiz olacak. Direkt Seller I D üzerinden sadece bir mağazayla da rekabete girebilecek kullanıcılarımız ya da Seller I D'yi tanımlayarak e, bir mağazayla rekabetten de çıkabilecekler. Bu da özellikle birden fazla mağaza yönetenlerin çok işine yarayacak bir özellik. E, çünkü ürünlerin çakışmasının da önüne geçecek bu durum. E, doğal olarak ürün, e, mağazalar birbiriyle çakışarak e, boş boşuna karlılığı da düşürmemiş olacak. E, buna ek olarak A S I N bazlı handling time özelliğimiz olacak. E, direkt bütün envantere değil sadece ürün bazlı, A S I N bazlı da handling time belirleyebilecek kullanıcılarımız. Bu da özellikle son çeyrek gibi dönemlerde e, ürünlerden satışından çıkmak yerine ona göre bir gönderim süresi belirlemelerini sağlayacak. E, ve birçok kişi aslında bu ürünlerden çıkarken e, bizim kullanıcılarımız bu ürünleri hala listeleyerek satışına devam edecekler. Ve aynı zamanda C R M iş takip sistemimiz olacak. Kullanıcılarımızın iş takibini kolaylaştırabilmek adına e, bir C R M özelliğimiz olacak. Yazılımımıza bunu da monte edeceğiz e, ve iş takiplerini daha pratik ve kolay hale getireceğiz. E, buna ek olarak birçok özelliğimiz olacak. E, bunları da sosyal medya hesaplarımızdan yayınlıyor olacağız zaten.
Evet arkadaşlar, e, Instagram, Facebook, e, website tüm hesapları videonun açıklama kısmına ekleyeceğiz. Ve umarım e, discount kod var, onu da ekleyeceğiz. E, Ben sormadım da inşallah vardır diye düşünüyorum.
<laughs>
Hepsini de ekleriz. Oradan siz de kullanabilirsiniz. Yani sonuçta yüzde yirmi, otuz, on ne olursa e, kar kardır yani ki kullanmakta ya.
Muhakkak.
Ee, hocam şöyle bir şey sorayım. Yani sektörü büyütmek adına ne tavsiye edersiniz? Ya sizin böyle bir planınız var mı? Ee, siz bu sektör kendiniz anladığım kadarıyla satış da yapmışsınız. E-commerce'in içerisinde siz dropshipping'i de biliyorsunuz. Ne tavsiye edersiniz? Yani Eray Bey, e, ne düşünüyorsun sen bu konuda?
Hocam aslında burada e, odaklandığımız iki nokta var. E, az önceki e, işte discount noktasına da bağlayabiliriz burada. Biz e, paketlerimizden birinde giriş seviyesi paket olarak özel bir e, ürün çıkartmayı düşünüyoruz. E, buradaki amaç bu sektöre yeni girmiş ama e, daha tadını almamış, korkuları olan, e, bütçesi düşük olan insanları önce bir yaşatabilmek gerekiyor. Yaşatabildikten sonra da e, bu ticaretin içerisinde, bu sistemin içerisine dahil etmek gerektiğine inanıyoruz. Bu da sektörün büyümesine katkı sağlayacaktır. İşte gerek buy box alana kadar, gerek belli bir sipariş sayısına çıkana kadar e, özel bir paket hazırlayacağız bununla ilgili. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor şu anda. Daha sonuca bağlamadık. Bu paketle birlikte sektöre yeni girmiş olan kişi e, en azından maddi olarak belli kayıplara uğramadan e, yaşama şansı olacak ve bu da sektöre ciddi anlamda katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz. İkinci noktada biz eğitmenleri çok fazla destekliyoruz. Yani e, bizim bile bakış açımız şu: bize artı bir bilgi katacak olan kişi bizim için her zaman çok kıymetlidir. O yüzden dropshipping yapacak olan kişilerin de muhakkak düzgün, doğru yerden eğitim almaları gerektiğini düşünüyoruz. Biz tabii ki yazılımımızla ilgili belli eğitimleri vereceğiz ama dropshipping ile ilgili eğitimleri e, dışarıda profesyonel e, bu işi yapan e, eğitmenler üzerinden almalarını tavsiye ediyor olacağız. Ve bu eğitmenleri de destekliyor olacağız elimizden geldiğince. Sektörü ancak bu şekilde büyütebiliriz. Gerek e, finansal destek, yani paketlerde desteklemek gerekiyor, gerek eğitmenleri desteklemek gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor.
Hocam böyle rakam verebilir misiniz? Ya fiyatlar kaç olacak ve bize indirim var mı? Öyle bir şeyle yakınlaştırsak.
Şimdi rakamları tabii açıklayacağız. Ee, sosyal medyamızda e, açıkladığımız zaman hani e, tüm e, takipçilerimiz görmüş olacak. Fakat e, yeni bir yazılım olduğumuz için belli indirim e, kuponlarımız olacak. İşte beraber dirsek temasımız olan e, işte e, sizin gibi e, çalışma ortaklığımız olan kişilerle e, belli işte kupon e, dağıtımlarımız olacak, hediyelerimiz olacak. E, ama hani fiyatlarımızı dediğim gibi sosyal medyada lansmanla birlikte açıklayacağız.
O zaman diyorsunuz yani şu an secret, şey, şu an söylemeyelim.
Evet.
İş, iş.
Evet, evet.
Tamamdır hocam, çok teşekkür ederim. Sonda e, Ozan abi eklemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Dropshipping'le, hayatla, e-commerce'le alakalı yeni başlayanlar, Amazon satıcılarına böyle tavsiye, e, muhabbet, söylemek istediğiniz bir şey varsa e, sizi dinleyelim.
Ee, hocam öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, çok keyifli bir sohbet oldu bizim için. Ee, son olarak en son Eray Bey'in dediği gibi e, kullanıcılarımız dropshipping'e girme noktasında e, biz e, özellikle yeni bir paket oluşturacağız ve bu noktada gerçekten e, kullanıcılarımızın korkularını yenmesini ve dropshipping'in tadına varmalarını sağlayacağız aslında. E, bu noktada giriş yapacaklara e, bu işi kolaylaştırabilmek adına, maddi anlamda da kolaylaştırabilmek adına elimizden geleni yapacağız. E, ve aynı zamanda Eray Bey'in de söylediği gibi e, doğru yerden e, gerçekten danışmanlık almaları e, ve kesinlikle bu sürece adım atmadan önce e, bir eğitmene başvurmaları e, gerektiğini düşünüyoruz. E, dediğim gibi e, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Benim ekleyeceklerim bu kadar son olarak.
Eray Hoca, senin söylemek istediğin nesi var mı sonda?
Vallahi ben de çok keyif aldım. E, bu sohbetlere devam edelim. E, ara ara yeni sorular gelecektir. Sizin kullanıcılarınızdan, takipçilerinizden de gelecektir. Bizden de gelenler oluyor. Ara ara bu yayınları yapalım ki insanları, kullanıcıları, takipçilerimizi bilgilendirelim. Gerek sektörle ilgili, gerek kendi yazılımımızla ilgili, gerek sizin yazılımınızla ilgili. Hoş bir sohbetti. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Hocam ben eğitim e, kısmına ben de kesinlikle katılıyorum. Şu an e, internet, ben hatırlıyorum iki bin on sekizde biz private label'a başlayınca eğitim bulamıyorduk yani. Ki kimden eğitim alırsın yok idi yani. Ki bir kişi vardı, iki kişi vardı. Türkiye'de bir tane e, Yiğit Tuna vardı. Biz de ondan eğitim alıp başlamıştık. Şimdi de teşekkürlerimizi iletiriz. E, bizim hocamız da çok iyiydi. Şu anda eğitim ve e, bir bilgi kirliliği var arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Yani ki kimseyi ben şahıs olarak kötülemiyorum ama e, doğru kişiden doğru eğitim almak sizi baya baya öne atar. Ama bir de yanlış yaparsanız ya eğitim almazsanız ha, bu business'te bazen o yapılıyor. E, iki yüz dolar, üç yüz dolar parayı kısayım, ondan kar yaparım deyip e, yanlış yaparsanız bu sizin tam e, e-commerce hayatınıza mal olabilir. Yani düşünersen ki ben kendi başıma yapacağım ama hatırlıyorum hocam, bunu ben private label'da da anlatmıştım. Bizim ürünlerimiz olmuş abi. yüz bin dolar zarar ettiğimiz ürün oldu yani. Ki biz gönderdik, ürün satılmadı, kötü gitti falan gitti. Ya böyle altı yıldır yedi yıldır ben böyle experience, e, tecrübe falan bir sürü şey katmışım. Yani ben eğitim satmıyorum ama bazen insanlara diyorum ki ya gelip benimle çalışıp bir bazı şeyleri öyle öğrenebilirsin. Ya da ki bak bu taraftan elli bin dolar, yüz bin dolar, iki yüz bin dolar, üç bin dolar para kaybetmen lazım ki bu e, şeyleri alasın, yani şey, experience, tecrübeleri alasın.
Aynen.
O yüzden evet, yani şey, tecrübeli, e, satış yapmış, hakikaten inandığınız, güvendiğiniz biriyle beraber çalışmak, yani sıfır ol, eğitim almakta her zaman yarar var. Onlar size baya bir şey katar. Hocam bir daha ben de teşekkür ederim. Yine bu sohbetlerden yaparız. Hatta ayda bir defa da yaparız. Size de başarılar. Lütfen e, arkadaşlar videomuzu beğenin.
Çok teşekkür ederim.
E, bana da direkt yazabilirsiniz. Instagram'dan, e, sonra Facebook'tan, e-mail'den, WhatsApp'tan Eray Bey'e de, Ozan Bey'e de yazabilirsiniz. E, herkes aktif. WhatsApp'tan da, Instagram'da her taraftan yazabilirsiniz. Lütfen yazı bir sorularınız varsa her zaman buradayız. Cevaplarız. Teşekkürler bir de. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.